Merhaba. Bugün sizin için Jack London'ın eee, o unutulmaz eseri Beyaz Diş'in dünyasına şöyle bir dalalım diyoruz. Elimizdeki kaynaklar İş Bankası Kültür Yayınları baskısından alıntılar, içindekiler ve tabii bir de arka kapak yazısı.
Evet, bu metinler üzerinden hani o vahşi doğanın acımasızlığından başlayıp insan dünyasının karmaşıklığına uzanan e, gerçekten inanılmaz bir yolculuğa tanıklık edeceğiz birlikte.
Aynen öyle. Amacımız da tam olarak bu zaten.
Yani bu sadece bir hayvanın hikayesi değil aslında. Çok daha derin katmanları var. Beyaz dişin o yarı kurt yarı köpeğin gözünden bakacağız. Hayatta kalma mücadelesi, insanlarla kurduğu ilişkiler, e, tanrılar diyor onlara biliyorsunuz.
Evet, o tanrı ifadesi çok çarpıcı.
Güneşli vadilerine kadar uzanıyor yolculuk. Hem fiziksel hem de ruhsal bir serüven aslında.
Kesinlikle. Biz de işte bu metinleri kullanarak Beyaz Diş'in karakterini şekillendiren o kilit anları, vahşi doğanın etin yasasıyla medeniyetin kuralları arasındaki o şey, ince çizgiyi anlamaya çalışacağız.
Hı hı.
Ve tabii en önemlisi, bütün bu deneyimler Beyaz Diş için ne anlama geliyor onu ortaya çıkaracağız. London'ın kelimeleriyle o dünyaya adım atıp Beyaz Diş'in iç yolculuğunu sizinle birlikte çözmeye çalışalım. Hazırsanız başlayalım o zaman.
Başlayalım.
Hikaye bizi e, doğrudan o meşhur ıssız diyarın ortasına bırakıyor. Müthiş bir atmosfer yaratıyor London daha ilk sayfalardan, değil mi?
Kesinlikle o soğuk, o sessizlik.
Bill ve Henry var, kızakları, köpekleri. Donmuş bir nehirde ilerliyorlar. Bir de o gizemli uzun sandık var tabii kızakta. Ne taşıdıklarını bilmiyoruz başta.
Evet, o da merak uyandırıyor.
Ama beni en çok etkileyen şey metinlerde sürekli vurgulanan o ezici sessizlik ve soğuk. Bu sadece bir çevre tasviri değil, öyle değil mi? Yani daha derin bir anlamı olmalı.
Yok, kesinlikle değil. London o ıssız diyarı adeta şey, üçüncü bir karakter gibi kullanıyor bence. O sessizlik sadece fiziksel bir durum değil, aynı zamanda müthiş bir psikolojik baskı unsuru.
Hmm.
Kaynaklarda geçen bir ifade var, çok çarpıcı. İnsan ruhunun kendine boş yere yüklediği ne kadar aşırı değer, ne kadar sahte heyecan, ne kadar nafile yücelik varsa üzümün suyunu çıkarır gibi ezerek çıkarıp alıyordu onlardan diyor.
Vay be, çok güçlü.
Yani doğa insanı kendi gerçekliğiyle, evren karşısındaki o küçüklüğüyle yüzleştiriyor adeta. Bir de tabii peşlerindeki tehdit var, aç kurt sürüsü.
Evet, o da var.
Geceleri kamp ateşi etrafındaki o parlayan gözler imgesi. Unutulmaz.
Sürekli bir tekinsizlik ve tehlike hissini canlı tutuyor bu.
Bu tekinsizlik şeyle daha da somutlaşıyor sanki kızak köpeklerinin birer birer yok olmasıyla. Bill diyor ya hani fazladan bir hayvan gördüm diye.
Evet, Henry başta inanmıyor ona.
Aynen. Sonra bir bakıyorlar Dobiş gitmiş, sonra Frog. Gerçekten eksiliyor köpekler. Bu gerilimin merkezinde de dişi bir kurt var, Kiçe. Onun rolü ne burada? Sadece sıradan bir yem mi peşlerindeki yoksa daha fazlası mı?
Kiça hikayenin kilit noktalarından biri ve tabii beyaz dişin annesi. Kaynaklarda onun sıradan bir kurt olmadığı açıkça belirtiliyor. Kızıl parıltılı kürkü, köpekleri andıran tavırları, bunlar dikkat çekici.
Hatta Henry şey diyor, tahminimce evcilleşmiş bir kurt o, değil mi?
Aynen öyle. Bu yarı köpek olma durumu önemli aslında. Çünkü London daha en başından o vahşi evcil ayrımının o kadar da net olmadığını ima ediyor gibi.
Hmm, doğru.
Kişinin kızak köpeklerini, özellikle o kulaksızı, kurnazca tuzağa düşürmesi
Evet, o kısım çok zekiceydi.
ve sonra yaşlı kurt tek gözle eşleşip beyaz dişi dünyaya getirmesi, onun sadece içgüdüleriyle hareket eden bir hayvan olmadığını, aynı zamanda zeki bir stratejist olduğunu gösteriyor.
Tabii bir de o vahşi doğanın çiftleşme ritüeli var. Çok acımasız. Tek göz rakiplerini nasıl yok ediyor.
Evet, metin orayı çok net anlatıyor. Hayatta kalan için bu bir trajedi değil, başarmak ve isteklerini hayata geçirmek demekti diyor. Bu, beyaz dişin mirası alacağı dünyanın temel kuralını özetliyor aslında. Hayatta kalmak her şey demek.
Ve Beyaz Diş doğuyor, ilk adıyla Boz Enik, babasına çekmiş gri kürküyle kardeşlerinden ayrılıyor hemen. Mağaradaki o ilk günler, dünyayı keşfetmesi, kaynaklar bu dönemi nasıl anlatıyor? Yani sadece biyolojik bir başlangıç mı bu, yoksa karakterinin ilk tohumları burada mı atılıyor?
Çok daha fazlası bence. Mağara onun ilk evreni. Gözleri açılmadan önce bile kaynaklarda belirtildiği gibi dokunma, tatma, koklama duyularıyla annesini tanıyor, kardeşlerini, yaşamın o temel unsuru olan sıcaklığı.
Hı hı.
Mağaranın ağzındaki o ışık var ya, onun için hem bir merak kaynağı hem de korkutucu bir duvar gibi başta.
Evet, ışık duvarı diyor.
Aynen. İçindeki o büyüme dürtüsü onu sürekli o ışığa itse de ilk öğrendiği ve asla unutmayacağı ders açlık oluyor maalesef. Ve tabii vahşi doğanın o temel yasası ya av olursun ya da yem olursun.
Çok net bir yasa.
Bu yasa onun sadece hayatta kalma mücadelesinin değil, dünyaya bakış açısının da temelini oluşturuyor. Yani bu sadece bir slogan değil, onun için varoluşsal bir gerçeklik.
Peki mağaradan ilk çıkış anı, o da çok etkileyici tasvir edilmiş. Hani o geri çekilen duvar, kamaştıran ışık, baş döndüren boşluk.
Bu sadece fiziksel bir keşif mi yoksa daha derin bir anlamı var mı bu ilk karşılaşmanın sizce?
Bence ikisi de var. Fiziksel olarak evet, tamamen yeni bir dünya keşfediyor. Ama aynı zamanda içsel bir eşiği de aşıyor o anda. Kaynakta şey diyor ya, korkusu onu geri dönmeye ama büyümesi ileri gitmeye zorluyordu. Bu içsel çatışmayı çok güzel gösteriyor.
Evet.
Dış dünya, beklentisinin aksine daha karmaşık ve tehlikeli çıkıyor tabii. Kar tavuğu yavrularını avlıyor, bu ilk başarı hissini veriyor ona ama hemen ardından anne kar tavuğunun gagalarıyla tanışıyor, sonra atmacanın saldırısı. İlk acı dersler bunlar.
Bir de Sansar'la karşılaşması var.
Evet, Sansar'la mücadelesi ve annesi tarafından kurtarılması da ona tehlikeyi sezmeyi, ne zaman savaşacağını, ne zaman kaçacağını öğretiyor. Metinlerde geçtiği gibi bu deneyimler acı veren şeyler ile acı vermeyen şeyleri sınıflamasına yarıyor. Yani dünya onun için ilk başta basitçe iyi ve kötüden değil, daha çok tehlikeli ve tehlikesizden oluşuyor.
Ve sonra hayatındaki en büyük dönüm noktalarından biri geliyor. Tanrılarla, yani insanlarla karşılaşıyor. London'ın bu kelimeyi seçmesi bile başlı başına düşündürücü, değil mi? Bu karşılaşma anı Beyaz Diş'in dünyasını nasıl alt üst ediyor?
Tam bir şok ve neredeyse genetik bir kod gibi işleyen bir boyun eğme içgüdüsüyle gerçekleşiyor bu. Kaynaklar atalarından gelen bir korku ve saygı mirasının onu etkilediğini söylüyor. İnsanları ilk gördüğünde onları diğer hayvanlardan ayıran o egemen gücü hemen seziyor.
Neydi o güç tam olarak?
Metin şöyle diyor, İnsanda yabani hayatın diğer bütün hayvanlarına egemen olmak için mücadele eden hayvanı görüyordu küçük yavru. Ateşi kontrol etmeleri mesela, ki ilk temasında ateşe dokunup burnunu yakmasıyla bu gücün tehlikesini de anlıyor hemen.
Evet, acı bir ders daha.
Eşyaları hareket ettirmeleri, o devasa çadırları kurmaları, bunlar onun gözünde gerçekten de tanrısal eylemler. Ve sonra Bozkunduz adlı Kızılderili onu yakalayıp Beyaz Diş adını veriyor. İşte esaret dönemi de böyle başlıyor.
Kızılderili kampındaki hayatı, vahşi doğadan getirdiği içgüdülerini nasıl bir teste tabi tutuyor bu yeni ortam? Özellikle diğer köpeklerle, hele o baş düşmanı Lip Lip ile olan mücadelesi onu nasıl şekillendiriyor?
Kamp, onun için yeni kurallar ve maalesef yeni acılar demek oluyor. İtaati öğreniyor, evet, buna mecbur kalıyor ama aynı zamanda kendi türünün acımasızlığını da orada tadıyor. Lip Lip'in başını çektiği diğer köpeklerin sürekli saldırıları.
Çok zor bir durum onun için.
Evet, bu durum onu daha da hırçınlaştırıyor, içine kapatıyor ve kendi türüne karşı derin bir güvensizlik ve düşmanlık beslemesine yol açıyor maalesef.
Kaynaklarda bu durumun ona iki önemli ders öğrettiği belirtiliyor. Toplu saldırılara karşı kendini nasıl koruyacağını ve karşısında tek bir köpek varsa ona en kısa zamanda en büyük hasarı nasıl vereceğini.
Yani hayatta kalma becerileri daha da keskinleşiyor ama.
Ama sosyal bağları zayıflıyor, evet. İnsanların adaletini de burada görüyor tabii. Sopa ve taşlarla uygulanan mülkiyet yasası gibi. Ama belki de en travmatik olay annesi Kice'nin bir borç karşılığında başka bir kampa satılması.
Ah evet, o ayrılık sahnesi.
Annesinin peşinden gitmeye çalışıyor ama engelleniyor. Bu olay ona tanrıların gücünü ve onlara ne kadar bağımlı olduğunu çok acı bir şekilde öğretiyor.
Bu ilk tanrılar dönemi zorlu geçmiş olsa da asıl karanlık dönem Fort Yukon'da Güzel Smith'le başlıyor sanki. Kaynaklardaki Güzel Smith tasviri gerçekten tüyler ürpertici. Fiziksel çirkinliği adeta ruhunun bir yansıması gibi anlatılıyor. Bu karakter Beyaz Diş'in hayatını nasıl bir cehenneme çeviriyor?
Güzel Smith, romandaki kötülüğün belki de en saf, en itici hali. Kaynaklardaki o detaylı tasviri hatırlayalım mı? Kafasının tepesi iğnenin ucuna benzetilebilirdi. Kocaman gözleri, devasa bir fırlak çene, büyük ve sarı dişler.
Evet, okurken bile insan rahatsız oluyor.
Bu fiziksel anormallik, onun korkak ama aynı zamanda aşırı zalim karakteriyle birleşiyor. Metinlerde belirtildiği gibi, Güzel Smith'te korkakların zalimliği vardı. Bunun intikamını ise kendinden zayıf yaratıklardan alırdı. Çok tehlikeli bir kombinasyon bu.
Nasıl ele geçiriyor Beyaz Diş'i?
Bozkunduz'u içkiye alıştırarak, onu kandırarak beyaz dişi adeta bir mal gibi satın alıyor ve amacı belli. Onu acımasız bir dövüş köpeğine dönüştürmek. Bunun için de işkenceye başlıyor hemen.
Kaynaklar bu dönemi boşuna nefretin saltanatı olarak adlandırmıyor anlaşılan. Beyaz Diş bu süreçte nasıl bir dönüşüm geçiriyor peki? Daha önceki zorluklar onu sertleştirmişti ama bu sanki ruhunu zehirliyor gibi, değil mi?
Tam olarak öyle. Güzel Smith'in uyguladığı şiddet sadece fiziksel değil, aynı zamanda psikolojik. Özellikle o alaycı, aşağılayıcı kahkahaları. Bunlar beyaz dişin içini saf bir nefretle dolduruyor.
Korkunç.
Onu bir kafeste tutuyor, sürekli dövüşmeye zorluyor. Kazandığı her dövüş içindeki vahşeti daha da körüklüyor sanki. Savaşan kurt olarak ün salıyor. Önüne çıkan her köpeği, hatta kurtları, bir vahşağı bile öldürmek zorunda kalıyor.
Vahşeti öğreniyor yani.
Artık sadece kendi türünün değil, her şeyin düşmanı haline geliyor. Smith'e duyduğu nefretse bambaşka bir boyutta. Hatta bir ara Bozkunduz'a olan sadakatiyle kaçıp geri dönüyor ama Smith onu yakalayıp zincirle öyle bir dövüyor ki bu nefret iyice perçinleniyor.
Bu dönemde Beyaz Diş adeta insan eliyle yaratılmış bir canavara dönüşüyor.
İşte tam bu umutsuzluk anında Cherokee adlı bulldogla yaptığı o ölümüne dövüş sırasında sahneye Weedon Scott çıkıyor. Bu karşılaşma anı Beyaz Diş için sadece fiziksel bir kurtuluş değil, aynı zamanda bir dönüm noktası oluyor, değil mi? Hayatını değiştiriyor adeta.
Kesinlikle. O dövüş sahnesi gerçekten nefes kesici anlatılmış. Beyaz Diş ilk kez kendisinden çok farklı bir rakiple karşılaşıyor. İnatçı, acı hissetmeyen, sadece boğazına kilitlenen bir buldog. Metinde Cherokee için kaderin kendisi gibiydi. O kadar insafsız ve değiştirilemez diyor.
Evet, çok güçlü bir betimleme.
Tam boğulmak üzereyken Güzel Smith öfkeyle onu tekmelemeye başlıyor. İşte o vahşet anı Weedon Scott'ın müdahalesini tetikliyor. Scott'ın sadece dövüşü durdurmakla kalmayıp Smith'i etkisiz hale getirip beyaz dişi ondan para vererek alması. Bu çok önemli bir an.
Peki Scott'ın yaklaşımında ne vardı ki? Güzel Smith'in yıllarca ektiği o derin nefreti ve korkuyu kırmayı başardı. Yani sadece şiddeti durdurmak yeterli olmuş olamaz herhalde.
İşte burada işin sırrı sabır, şefkat ve anlayışta yatıyor bence. Scott, beyaz dişe bir proje gibi yaklaşmıyor. Metinlerde onun bu çabasını insanoğlunun beyaz dişe yaptıklarının bir kefareti olarak gördüğü belirtiliyor. Bu çok önemli bir motivasyon.
Yani bir sorumluluk hissediyor.
Aynen. Scott, beyaz dişin o vahşi hırlamalarının, diş göstermelerinin ardındaki korkuyu ve belki de sevgiye duyulan o gizli özlemi sezebiliyor. Metindeki o ifade çok güzel. Çok düşük perdeden mırıldandığı şarkının en zayıf ve ürkek belirtisi olan o notayı duyabiliyor diyor.
İnanılmaz bir hassasiyet.
İlk başta beyaz dişini ikiğine içgüdüsel olarak ısırıyor Scott'ı ama Scott geri çekilmiyor. Sabırla et uzatıyor, yumuşak bir ses tonuyla konuşuyor. Bunlar beyaz dişin daha önce hiç karşılaşmadığı tepkiler.
Farklı bir tanrı tipi.
Evet, hatta Scott'ın elini ısırdıktan sonra yardımcısı Matt onu vurmaya kalktığında beyaz dişin Scott'ı korumak için Matt'e hırlaması var ya, işte o an Scott için de bir dönüm noktası oluyor. Aralarında yavaş yavaş kelimeler olmadan bir güven ve sevgi bağı kuruluyor. Bu, beyaz dişin hayatındaki gerçek devrim bence.
Ve bu devrim Beyaz Diş'i yepyeni bir dünyaya, Kaliforniya'daki Sierra Vista'ya taşıyor. Kuzeyin o acımasız, ıssız diyarından sonra burası nasıl bir deneyim sunuyor ona? San Francisco'daki o kalabalık ve gürültü tasviri bile başlı başına bir şok gibi anlatılmış.
Tamamen zıt bir dünya tabii ki. Kaynaklar San Francisco'da gemiden indi, şaşkına dönmüştü, kalabalıktan başı dönmüştü, sokakların gümbürtüsü kulaklarına vuruyordu diye anlatıyor o ilk anları. Şok edici olmalı.
Sierra Vista nasıl peki? Malikane hayatı?
Orası da kuzeyin o basit, etin yasasından çok farklı. Karmaşık sosyal kuralları olan bir yer.
Burada sadece hayatta kalmak yetmiyor, aynı zamanda uygun davranmak da gerekiyor.
O tavuk meselesi mesela.
Aynen. O tavuklara saldırmamayı öğrenmesi ki bu olay Scott'la babası Yargıç Scott arasında bir iddiaya bile dönüşüyor, bunun en güzel örneği. Kümesin içinde tavuklara dokunmadan saatlerce beklemesi.
İnanılmaz bir irade gösterisi.
Evet, yargıcın ona defalarca "Beyaz Diş, sen benim sandığımdan çok daha akıllıymışsın" demesine yol açıyor bu. Bu sadece zeka değil ama. Aynı zamanda Scott'a olan bağlılığının içgüdülerine baskın gelmesi durumu. Sahibinin ailesini tanıyor, onlara Scott'un gözündeki değerlerine göre bir hiyerarşi uyguluyor. Özellikle çocuklara karşı inanılmaz korumacı bir tavır geliştiriyor.
Oradaki diğer köpeklerle ilişkisi de ilginç. Özellikle dişi çoban köpeği Collie ile olan dinamiği. Sanki onun sosyalleşme sürecinde yeni bir aşama gibi duruyor.
Evet, başta Dick adlı tazıyı kolayca alt edip yerini sağlamlaştırıyor malikanede. Ama Collie ile başı dertte. Çünkü metinlerde belirtildiği gibi türünün yasaları bir dişiye saldırmasını engelliyor. İçgüdüsel bir şey bu.
Collie ne yapıyor peki?
Collie ise sürekli ona sataşıyor, rahatsız ediyor. Beyaz Diş'in bu duruma tepkisi genellikle görmezden gelmek ya da sabırla uzaklaşmak oluyor. Bu, kuzeydeki o anında karşılık veren beyaz dişten çok farklı bir tavır.
Büyük değişim gerçekten.
Zamanla Collie'nin de tavırları yumuşuyor tabii, aralarında bir oyun başlıyor. Metinde Collie'nin dişleri artık eskisi gibi keskin değildi, oyun için ısırıyordu artık denmesi bu değişimi çok güzel gösteriyor. Bu, beyaz dişin artık sürekli kendini savunmak zorunda olmadığı, güvene dayalı ilişkiler kurabildiği bir ortama adapte olduğunun kanıtı aslında.
Ve sonra hikayenin doruk noktası geliyor. Beyaz Diş'in ailesini korumak için verdiği o inanılmaz mücadele. Hapisten kaçan ve yargıç Scott'tan intikam almak isteyen azılı mahkum Jim Hall'un eve girmesi. O gece yaşananlar, Beyaz Diş'in geçirdiği tüm dönüşümün bir testi gibi adeta, değil mi?
Kesinlikle. Jim Hall karakteri de önemli burada. Kaynaklar onu toplum tarafından şekillendirilmiş, hani kötü doğmuş ve toplumun elinde şekillenirken de herhangi bir yardım almamıştı biri olarak tanımlıyor. Yani o da bir nevi sistemin kurbanı ve şimdi intikam peşinde.
Beyaz Diş nasıl fark ediyor onu?
Beyaz Diş'in o geceki tepkisi ise inanılmaz. Her gece gizlice evin içinde uyuyor zaten ve yabancı tanrının, yani Jim Hall'un varlığını hissettiği an hiç ses çıkarmadan, uyarıda bulunmadan saldırıyor. Metindeki bir sıçramayla vücudu havalanıp yabancı tanrının sırtına indiği ifadesi o anın sessiz vahşetini gösteriyor.
Bu saldırı içgüdüsel bir koruma mı sadece, yoksa Scott ve ailesine duyduğu o derin sevgi ve sadakatin bir dışa vurumu mu? Ne dersiniz?
Bence ikisi birden.
İçgüdüleri tetikleniyor ama bu içgüdü artık sadece kendini değil, bağ kurduğu sürüsünü korumaya yönelik. Mücadele korkunç tabii, silah sesleri duyuluyor ve sonunda Beyaz Diş Hall'u öldürüyor ama kendisi de ölümcül yaralar alıyor bu sırada.
Neredeyse ölüyordu. Üç kurşun yarası, kırık kaburgalar, parçalanmış bir bacak, çok ağır yaralanıyor. Bu olaydan sonra Beyaz Diş için ne değişiyor peki? Bu onun hem vahşi mirasının hem de evcilleşme sürecinin bir sentezi mi oluyor artık?
Tam olarak öyle bence de. Hayatta kalması bile bir mucize aslında. Cerrahın onda bir şans verdiği Beyaz Diş, metinde belirtildiği gibi atalarından demir gibi bir bünyeyle vahşi hayatın zindeliğini miras almıştı. Bu onun vahşi köklerinin gücünü gösteriyor net bir şekilde.
Ama sonrası.
Ama iyileştikten sonraki statüsü onun medeni dünyadaki yerini belirliyor. Ailenin ve hatta tüm kasabanın kahramanı oluyor. Yargıç Scott ona Kutlu Kurt adını veriyor. Başta ona şüpheyle yaklaşan yargıç bile onun yaptığını hiçbir köpek yapamaz, o bir kurt diyerek onun olağanüstülüğünü kabul ediyor artık.
Yani hem kurt hem de ailenin bir parçası.
Aynen. Bu olay onun hem vahşi gücünü hem de medeni dünyaya, yani ailesine olan bağlılığını kanıtlıyor. Sonrasında Collie ile yavrularının olması ve romanın onun güneşin altında yavrularıyla huzur içinde uyuklamasıyla bitmesi, bu sentezin tamamlandığını, huzura erdiğini gösteriyor. İçindeki o uyuyan kurt artık yıkıcı değil, koruyucu bir güce dönüşmüş ve barış bulmuş gibi.
Jack London'ın Beyaz Dişinden seçtiğimiz bu pasajlar üzerinden yaptığımız bu e, kapsamlı sohbetin sonuna yaklaşıyoruz yavaş yavaş. Gerçekten de vahşi doğanın acımasızlığından, nefretin o karanlık dehlizlerinden geçerek sevgi ve sadakatle aydınlanan bir varlığın unutulmaz öyküsü bu.
Evet, gerçekten öyle. Beyaz Diş'in dönüşümü sadece kalıtımın değil, çevrenin, yaşanan deneyimlerin ve özellikle de sevginin bir canlıyı nasıl derinden şekillendirebileceğinin çok güçlü bir kanıtı. Düşünsenize, Weedon Scott'ın o sabrı olmasaydı.
Muhtemelen sonu çok farklı olurdu.
Evet, muhtemelen savaşan kurt olarak ölecekti bir dövüşte. Bu, koşullar ne kadar zor olursa olsun doğru yaklaşımla, sabırla dönüşümün mümkün olabileceğini gösteriyor bize.
Peki, bu etkileyici yolculuktan sonra sizin için akılda kalacak, belki de üzerinde biraz daha düşündürecek son bir nokta ne olabilir? Şöyle bir son düşünce alsak sizden.
Hmm. Belki de şu soruyu sormak anlamlı olabilir. Beyaz Diş, evet, medeniyete uyum sağladı, sevgiyle evcilleşti ve sonunda huzuru buldu. Bunu gördük. Ama Jim Hall'e saldırdığı o gece gördüğümüz gibi içindeki o vahşi kurt özü, o gerçekten yok oldu mu yoksa sadece uygun koşullar altında tekrar ortaya çıkmak üzere uykuya mı daldı?
İlginç bir soru.
Bu durum belki de kendi içimizdeki dengeyi de sorgulatıyor bize. Hani medeniyetin bize öğrettikleri, törpüledikleri şeyler var ya, bunlar en temel, en vahşi diyebileceğimiz içgüdülerimizi ne kadar dönüştürüyor gerçekten? Ne kadarını sadece bastırıyor? Beyaz Diş'in hikayesi, belki de hepimizin içinde taşıdığı o vahşi ile evcil arasındaki hassas çizgiyi ve bu çizginin hangi koşullarda bulanıklaşabileceğini düşünmemiz için bir ayna tutuyor olabilir. Ne dersiniz?
Çok derin ve düşündürücü bir nokta. Gerçekten üzerine kafa yormaya değer. Bu zengin kaynaklar üzerine yaptığımız bu keyifli ve kapsamlı değerlendirme için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Umarız siz de Beyaz Diş'in dünyasına yaptığımız bu özel yolculuktan bizim kadar keyif almışsınızdır.